Sevgili anneler, biricik çocuklarınız sizi ne kadar çok sevdiğini size yazdıkları yazılarla belirtmek istiyorlar. Bu dersimizde çocuklarınızın sizi ne kadar çok sevdiğini kendi ağızlarından, kendi seslerinden, kendi kalemlerinden duyacaksınız. Sizleri çocuklarınızın kocaman sevgisiyle baş başa bırakıyorum.
Sevgili anneciğim, seni çok seviyorum. Sensiz bir hayat düşünemiyorum. Hayatta seni üzdüğüm zamanlar olmuştur ama bundan sonra seni hiç üzmeyeceğim. Cennet annelerin ayakları altındadır demişler. Benden istediğin her şeyi yapmaya hazırım. Anneciğim, sana olan sevgimi aşağıdaki şiirle belirtmek istiyorum. Sen olmasaydın eğer bir şeyler yapamazdım. Sana tüm dünya değer, olmasan yaşayamazdım. Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günü'nü kutluyorum. Seni seven oğlun Ahmet.
Canım anneciğim, seni ne kadar çok sevdiğimi bilemezsin. Sana olan sevgimi ancak böyle bir şiirle anlatabilirim. Seni canım annem şiiriyle baş başa bırakıyorum. İnşallah beğenirsin. Melek yüzlü annem, sen beni çok seversin. Dünyalara değişmezsin, melek yüzlü annemsin. Seni çok severim ben. Hiçbir şeye değişmem. En iyi annesin sen, gül yüzlü melek annem. Benim canım annem, mutlu anneler günü diliyorum. Seni çok seviyorum, sevgili oğlun Atahan.
Sevgili anneciğim, ilk olarak seni çok sevdiğimi söyleyeyim. Sen kötü günde, iyi günde hep yanımda oldun. Seni hep seveceğim. Bana olan sevgin olmasa ben ne yaparım? Canım annem, bakalım sana yazdığım şiir beğenecek misin? Cennetten bir gül çıktı anne. Bir gün cennetten bir gül çıktı. Kim olduğunu biliyordum, annemdi. O gün çok güzeldi. Cennetteki kadın güldü bana, annemdi. Seni seven biricik kızım Beyza.
Sevgili anneciğim, seni çok seviyorum. Sana bu sayfalar yetmez. Seni gerçekten çok seviyorum. Sen benim hayatımı parlattın. Anneciğim, hep gönlümdesin. Beni bu yaşıma kadar büyüttün ve hayatımı değiştirdin sen. Benim mutlu olmamı sağladın. Güneş dünyanın en büyük enerji kaynağı, sen de benim en büyük enerji kaynağımsın. Sanki cennetten gelmiş bir nur tanesisin sen. Hastalandığımda başucumdasın hep. Bana yaptığın bütün fedakarlıklar için çok teşekkür ediyorum. Anneciğim, yaptığım hatalar için beni bağışla. Bundan sonra sana of bile demeyeceğim. Kıymetini bileceğim. Ha, bir de sana şiirim var. Annem annem, beni doğuran annem. Bir tanem, melek annem. Seni çok seviyorum. Canım annem, nur tanem, annem annem. Seni çok seven kızın Ceyda.
Sevgili anneciğim, anneciğim sen benim için çok fedakarlıklar yaptın. Ben hayatımı sana borçluyum. Bu yüzden seni çok seviyorum. Anne, ben seni çok seviyorum fakat babamı da o kadar seviyorum. Çünkü anne baba ayrımı yapılmaz. Anneciğim, sen benim hep kalbimdesin. Anneciğim, benim başarılı olmam için çok çalışıyorsun. Sana layık bir çocuk olacağım. Ne istiyorsan yapacağım. Çünkü sen benim her zaman iyi olmamı istiyorsun. İşte bunun için canım annemsin. Anneciğim, sana bir şiir yazdım. Anne, sen benim her şeyimsin. Benim için çok uğraştın. Sen olmasaydın eğer buralara kadar gelemezdim ben. Seni çok seviyorum canım annem. Sevgili oğlun Oğuzhan.
Sevgili anneciğim, seni çok seviyorum anne. Sana bir şiir yazdım. Hadi oku bakalım anneciğim. Melek annem, canım annem. Seni çok severim, iyi annem. Seni çok seviyorum, biliyorum, üzüyorum. Özür diliyorum melek annem. Anneciğim, bu şiiri sana yazdım. Çünkü sen benim için bir meleksin annem. Sana olan sevgim kitaplara sığmıyor annem. Anneler günün kutlu olsun biricik annem. Seni çok seven kızın Zeynep.
Sevgili anneciğim, ben seni çok seviyorum. Ben artık büyüdüm ve bu zamana kadar benim böyle güzel okullara gelmem için gayret ettin. Çok cesaretlisin ve bana hep iyi davrandın. Bazen kızar anneler ama sen hep haklıydın. Sen bana çok destek verdin. Bu yüzden sana böyle bir şiir yazdım. Annem, sen hep benimlesin, bırakmadın hiç beni. Böyle bir anne bulamam hayatta, senden güzel anne yok dünyada. Cennet ayaklarının altında. Ben seni hep sevdim, sevmeyi de bırakmam asla. Sen benim her şeyimsin, seni sevmek harika. Cennet ayaklarının altında. Seni çok seven oğlun Eren.